Evet, Suudi Arabistan'ın en gelişmiş şehirlerinden biri olan Cidde'nin yollarındayız. Biraz da Cidde'nin videosunu çekeyim istedim. Hemen sol tarafımızda Kızıldeniz var. Kızıldeniz. Tabi buradan görmek bayağı zor. Evet. Cidde'de otoyoldayız.
Denize şu anda gidiyoruz. Deniz yolundayız.
Hocam nereye gidiyoruz?
Denize gidiyoruz değil mi? Bahar bahar.
Evet, denize gidiyoruz. Evet, deniz kenarına gidiyormuşuz. Evet. Evet, çok modern yolları, gelişmiş bir şehir. Suudi Arabistan'ın ticaretinin kalbinin attığı yer diyebiliriz buraya. Şöyle hocam ya, kusura bakmıyorsan. Hangi açıdan çekeyim? Bayağı zorlanıyorum. Şöyle.
Abla Kırmızı Cadde de var şimdi. Kırmızı Cadde yazıyor.
Nerede?
Şar yol Hamra.
شارع الحمراء.
Kırmızı cadde.
الحمراء.
Hamra.
Kırmızı أحمر أحمر.
Ahmar. Hamra.
حمراء.
Başka bir anlama geliyor galiba hocam.
Kızılcık Caddesi olmasın.
Hı?
Kızıl Cadde olmasın.
Öyle mi?
Hamra dediğin zaman kıpkırmızı olur.
Öyle mi? Kızıl Cadde ya, o, o, evet. Kapalı yol diyor ama ne demek yani? Ne demek istiyor?
Bu kadar da para gelmiş.
Private road. No entry for.
Fars.
Ha, bu güvenlik gerekçesiyle mi kapalı bu? Bir şey galiba.
Kızıldeniz diye kim dedi?
Kızıldeniz.
Tamam. Hamra, hamra.
Bu burası sağ tarafımız Kızıldeniz hocam. Ne oldu da? on altı yıl önce gelmiştim hocam ben bu şehre. Gemiyle gelmiştim.
Yani soğuk mu?
İşte sıcak.
Ahi, berit berit. Çok soğuk diyorlar.
Soğuk mu?
Soğuk.
Tamam, geliyoruz, dışarıda sıcak.
Evet, dışarıda sıcak.
İneceğiz, ineceğiz birazdan. Yanarsın şimdi.
Tamam, ayarlıyoruz ya. Ayarlıyoruz. Evet. Sanırım burada park edeceğiz ve aşağı ineceğiz. Denize çok yakın bir noktadayız. Herkese selamlar.